Şimdi sizinle bir oyun oynayalım.
Hadi bir oyun oynayalım.
Genshin Impact'te en iyi diyebileceğiniz beş tane destek karakteri düşünün.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Bekliyorum, düşünün.
Bekliyorum.
Sizin sevdiğiniz değil, objektif olarak en iyi olduğunu düşündüğünüz, bildiğiniz karakterler. Ne geldi aklınıza? Yelan, Furina, Bennett, bunlar kesin gelmiştir. Çünkü bunlar çok uzun zamandır oyunda çok işe yarayan karakterler. Top on listesi yapsak en iyi Genshin karakterleri diye bu tip karakterleri en üste koymamız gerekir. Çünkü bunların olduğu takımlar cidden güçleniyor. altı sıfırdan önce bana kesin lazım olan karakterler diye sorsanız Furina derdim, Yelan derdim, Bennett derdim. Bu arada Yelan iki sıfır zamanı çıkmıştı, işte iki nokta yedide mi ne çıktı. O dönem Yelan şimdiki bildiğimiz Yelan değildi. Sumeru'dan sonra coştu. Fontaine'in Natlan'da daha da gaza geldi zaten biliyorsunuz. Furina ise ilk çıktığı andan beri en iyi karakter diyebileceğimiz bir karakter.
And uh, I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Hatta çıkmadan önce bile bir Furina gelse Fontaine takımları tamamlanacak diyorduk. Zaten öyle de oldu. Bennett'in ise değerini geç bildik. bir sıfır zamanı Bennett aşırı boş gelen bir karakterdi herkese.
Boş.
Kimse daha doksan level yapamamış. İşte buff'ları, reaksiyonları bilmeyen haldeydik.
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
O yüzden oyun biraz ilerleyince Bennett'in cidden açık ara en iyi karakter olduğunu öğrendik.
Anladım.
Şimdi geldik Zurna'nın zırt, anime kızının zor dediği yere.
That's a wet one.
Peki size desem ki Nod-Krai'de bu desteklerin hiçbiri işe yaramıyor.
Nasıl ya?
Videoyu küçük bir reklam arasıyla bölüyorum ama Genshin Impact'te oynayan herkesin bunu bilmesi lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim uzun süredir sponsorumuz olan Loot Bar yeni bir indirim sistemiyle geldi. Her patch, yani her güncellemede bir tane indirim hakkınız oluyor ve bu indirim arkadaşlar gördüğünüz gibi çok büyük bir indirim. Yani yüz dolarlık paketi arkadaşlar yetmiş iki dolara alabiliyorsunuz. Yani gerçekten doksan dokuz dolarlık paketi bir kereye mahsus da olsa böyle yetmiş iki dolara, yetmiş üç dolara alabiliyor olmak inanılmaz büyük indirim. Zaten biliyorsunuz normalde Loot Bar'da güzel indirimler oluyor. seksen dolara işte veya atıyorum yüz altmış yedi dolara bütün paketleri alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün paketleri alıyorsunuz ve oyun içinde daha önceden almadıysanız iki x bonusları, yani double rewardları da veriyor. Mesela işte daha önceden almadıysanız altı bin dört yüz seksen yanında altı bin dört yüz seksen de veriyor. Gene aynısı bunun için de geçerli. Burada mesela altı bin dört yüz seksen artı bin altı yüz yazıyor ama bu öyle değil. Eğer ki daha önceden almadıysanız dediğim gibi Genshin'in içinden falan filan altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen geliyor. Yani iki x bonus da geliyor ve sa-, alışveriş yapmak çok kolay. Buradan sadece U I D'nizi yazıyorsunuz. Server'ınızı seçiyorsunuz. PlayStation'da oynuyor musunuz veya konsolda oynuyor musunuz onu seçiyorsunuz. Mobilde oynuyorsanız bir şey seçmenize gerek yok. Veya bilgisayarda direkt satın al diyorsunuz ve rahatlıkla alıyorsunuz arkadaşlar.
Direkt oyunun içine herhangi bir şifre falan girmeden sadece U I D'nizi vererek alışveriş yapmış oluyorsunuz. Yani biz uzun süredir, bayağı bir yılı aşkın süredir burada, burayla bir sponsorluk anlaşmamız var ve gördüğünüz gibi hani herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, Welkin Moon bile alacak olsanız, yani şu yeni ayın lütfunu bile alacak olsanız buradan almanızı öneririm. Çünkü hani beş dolara vermek yerine dört dolar alıyorsunuz. Çok büyük indirim ama şu indirim paketi arkadaşlar cidden bir kere alınıyor her page. Şu anda beş nokta altı var. Mesela Skirk beş nokta yedide gelecek. İşte beş nokta yedide Skirk'i almak istiyorsanız iki kere alabilirsiniz. Yani bir kere beş nokta altı, bir kere beş nokta yedide gibi büyük indirimimiz olacaktır. Şunlar arkadaşlar almanızı pek önermem. Yani size abi tavsiyesi olsun. Bunları almanızı önermem çünkü bu sizin alacağınız hani işte garanti yüz seksen beş verecek kadar primogem veriyor. Direkt karakter vermiyor. Her türlü avantajlı olan budur. Bunu aldıktan sonra da şunu almaya devam edebilirsiniz yani. Ama size tavsiyem oyunlara çok para harcamayın. Ama harcayacaksanız da bu tip indirimli siteleri kullanmanızı öneririm. Benim de önerim tabii ki Loot Bar. Neden diyeceksiniz? En indirimli bu yani yetmiş iki dolara, yetmiş üç dolara falan yüz dolarlık paket alıyorsunuz. Gayet indirimli. Videoya devam edelim. Reklam izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bazılarınız şaşırmaz. MiHoYo bu kesin bunları limitleyecek bir şey çıkartır der.
Nasıl ya?
Bazılarınız yok ya Furina en iyisi kalacak der. Savunmaya geçer. Birçoğunuz da sen bilmiyorsun sen çok biliyorsun tarzı tavırlara gireceğine eminim. Ama bence hemen klavyenizi açıp Dante'den ban yeme challenge yapacağınıza bir dinleyin.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Furina ne buff'ı veriyor? Element damage buff'ı. Yani artifact'e taktığımız o ateş elementi hasar bonusu, işte su elementi hasar bonusu gibi artifact'lerin verdiği özelliği veriyor. Yelan ne veriyor? Furina'nın verdiği buff'ın aynısını biraz farklı şekilde gene element damage bonus diyebileceğimiz şekilde veriyor. Bennett ve onun gibi karakterlerse biraz daha farklı, direkt saldırı bonusu veriyor. Bunların hepsinin zaman zaman limitlendiğini görmüştük. Mesela Mualani takımına, Neuvillette takımına Bennett koyamıyorsunuz çünkü bunlar saldırıdan scale olmuyor. Mesela örnek vereyim, Yelan'ı her yere koyamıyorsunuz çünkü Yelan normal saldırı istiyor. Mesela Neuvillette direkt normal saldırı yapmıyor. O yüzden Yelan'ın ultisini tetiklemiyor gibi şeyler. Şimdi bir karakter uyduralım kafamızdan. Bunların hepsini işe yaramayacağı bir karakter yani. Ne Furina kullanabilsin, ne Yelan kullanabilsin, ne Bennett kullansın. Böyle bir şerefsizlik yapalım. Böyle bir karakter uydurabiliyor muyuz? Bakalım kafamızdan acaba oluyor mu?
La şerefsiz!
Element bonusu işe yaramasın. Yani Furina'nın ve Yelan'ın bonusları işe yaramayacak.
Yok ya.
Bir de bu karakter ataktan yani saldırıdan hasarı artmasın.
Yok ya.
Mesela defans olabilir, H P olabilir veya elemental mastery'den hasarı artsın. Bir de bu karakter normal reaksiyon yapmasın. Yani transformatif reaksiyon yapsın.
Yok.
Transformatif reaksiyonlar bu resimde gördükleriniz. İyice bu element bonusu işe yaramasın. Böyle bir karakter yapsam mesela teknik olarak Furina, Bennett, Yelan hepsi boşa çıkar değil mi? Ama sonuçta biz şerefsiziz yani. Biz bunu kafamızdan nasıl şerefsizlik yapabiliriz diye düşündük. MiHoYo böyle kıvrak bir şerefsizlik yapıp da oyunun en iyi desteklerini çöpe çıkarıp yeni destek satmaya çalışmaz değil mi? Yapma, yani yapmazlar herhalde. Yok yaparlar <laughs> arkadaşlar. Niye yapmasınlar?
La sus yalancı.
Recep İvedik karakteri benim
Yalan söyleme.
Demin söylediğim karakter yapısı tamamen Nod-Krai'nin bütün karakterlerinin yapısı.
kaleme aldığım hayali bir karakter.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Nod-Krai'nin karakterlerin ana hasarı transformatif reaksiyonlardan geliyor. Yani Lunar Charge, Lunar Bloom gibi reaksiyonlar. Bunlara zamanla yenileri de eklenecek biliyoruz. Ve bunlar da transformatif reaksiyonlar olacak. Yani direkt elemental bonusu veya yüzde hasar ile hasarı artmıyor. Onlara özel destek lazım.
Nasıl ya?
Şu an Nod-Krai takımları eksik. altı nokta birde gelecek Nefer'in bile takım tam olarak değil görebiliyoruz. Çünkü su destek karakteri lazım takıma. Yelan, Furina vesaire koyulmuyor. Aynısı Lauma için de geçerli. Yelan, Furina tam olarak uyumlu değil. Flins için de takıma su lazım. Yani ne koysak takıma bir eksik kalıyor. Ya da verdiği bufflar tam uymuyor. Aynı şekilde
Yeter! Yeter!
ateş destekleri de öyle. Bennett zaten oyunun en iyi ateş desteği ama şu anda biliyoruz ki Nod-Krai böyle gidersek ki böyle gidecek gibi.
Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Bennett buff'ları işe yaramayacak. O yüzden yeni ateş desteği gerekecek. MiHoYo'nun amacı bize yeni reaksiyon kalıpları vermek değil. Yeni reaksiyon kalıbı gibi görünen şeyleri ana hasar kaynağı olarak koyarak eski karakterlerin kullanımını azaltmak.
Şerefsiz Saffet.
Çünkü Flins'e Furina buff verse siz gidip niye yüzde beş daha iyi olacak yeni desteği alın, değil mi? Size yeni karakter satması lazım. Ama bunu da power creep yapmadan yapması lazım ki aşırı sinir çekmesin. Çünkü şöyle yapsa aşırı itici olur. Mesela bu karakter Furina olsun. Furina yüzde yetmiş hasar bonusu veriyor. Columbina gelip yüzde iki yüz hasar bonusu verse bu sefer hem aşırı itici görünür hem çok dikkat çeker. Ama Columbina gelir işte yüzde yetmiş lunar reaksiyon buff'ı verirse bu sefer farklı bir yanı üzerinden aynı karakteri satmış olur.
Dolandırıldım la.
Çünkü direkt Furina'nın verdiği bonusun aynısının sadece daha fazlasını verirse bu sefer Neuvillette de güçlenir. Başka eski karakterler de güçlenir. MiHoYo istiyor ki yeni karakter eskisinden yüzde beş yüzde on daha güçlü olsun. Ama bu güçlenme yeni desteğe bağlı olsun.
Tabii efendim.
Ama bu yeni destek de eski karakterlere çok buff vermesin. Bunun için olmayan sorunlar ekleyip o sorunları çözümünü satıyorlar. Şimdi aslında bu kötü bir şey olarak söyledim. Ama görece olarak bakarsak bu bir tarafından da iyi.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Neden diyeceksiniz? Dedim ya yüzde on daha iyi oluyor yeni karakterler. Karakterlerin ölmesi çok uzun zaman alıyor bu yüzden. Mesela Flins geliyor elektrik D P S ama bir önceki elektrik D P S'ler tam olarak ölmedi. Veya Nefer gelecek Alhaitham'dan belki yüzde yirmi daha iyi ama Alhaitham komple ölmemiş olacak. Bu diğer gacha oyunlarına göre çok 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 iyi bir yapı. Çünkü diğer eski tip gacha oyunlarına bakarsanız direkt hasar çarpanı değişiyor karakterin. Mesela senin karakterin yüzde yüz vuruyor, yeni gelen yüzde yüz değil de yüzde iki yüz vuruyor. Sen ne yaparsan yap eski karakterin bir anlamı kalmıyor çok hızlı şekilde. Ve bu şekilde de ilerleyince bir sonraki karakter yüzde iki yüz değil yüzde dört yüz vuruyor.
Benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım. Benim kafama atma İsmet abi.
Senin yüzde yüz vuran karakterin çer çöp kalıyor. Mesela şu an Diluc ile Mavuika arasında devasa hasar farkları görünse de bu diğer gachaların yanında çok az. Bu Genshin'in eski karakterleri de hala nasıl satabildiğinin göstergesi. Millet hala Alhaitham alacağım diyor Nefer'in geleceğini bile bile. Ve bu doğru bir şey çünkü Alhaitham alır, belki yeni reaksiyonlarla oynarsa Nefer'in yüzde on yüzde yirmi gerisinde kalır. Ve sonuçta sevdiği karakter Alhaitham oynar.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Bunu şöyle düşünün. Bir karakteri seviyorsunuz ama hiçbir şekilde vurmuyor. O karakteri almak istemezseniz ne olursa olsun. Ama o sevdiğin karakteri alırsan ya az vuruyor ama her şeyde kesersin gene deniliyorsa o zaman o karakteri almaya kendini ikna edebilirsin. Ve arkadaşlar her şeyi kesiyor her karakter lafı benim sadece Genshin için kullanabildiğim bir söz. Çünkü eski gacha yapısında bunu söyleyemiyorduk maalesef. Gacha oyunlarının Genshin'le başlayanlar bunu anlamayabilir. Ama şöyle düşünün, senin karakterin hasarı işte yüz, yüz, yüz olarak gidiyor. Ama oyundaki normal yaratığın canı artık on milyon olmuş. Yeni gelen karakter bir milyon, bir milyon, bir milyon vuruyor.
Hakan yavaş, ciğerimi söktün.
Eski karakteri C altı R beş ile yapsan yaratığı kesmen matematiksel olarak imkansız. Eski tip gachalar böyleydi. Bunu da şöyle çözüyorlardı. Aynı karakteri farklı skinle satarak. Sen Diluc'u seviyorsun ama Diluc eskidi. Senin şimdi Diluc Prime X alman lazım ki Diluc'la gene vurabilesin. Bu olan şey free to play oyuncuları için kötü gibi görünse de totalde diğer gacha oyunlarından daha iyi. Ama sonuçta iyi bir şey değil. Hani ölene kadar Mokoko değil de sadece Mokoko gibi.
Ya sikeceğim ya. Şöyle bir şey anlatma ya. Şöyle pis şeyler anlatma ya. Bu ofiste yapma ya.
Peki ey Dante, bu kadar anlattın. Bu soruna bir çözüm önerin var mı diye soracak olursanız arkadaşlar acilen takım yıldızı ve silah almayı bırakın.
Neden?
Çünkü oyunun yapısı gittikçe daha da fazla karakter ve daha fazla farklı karakter takımı kullanmaya itiyor. Stygian Onslaught, tiyatro modu gibi şeyler ve yavaş yavaş Abyss de bu karakterin yoksa burayı nah geçersin modunda. Mesela örnek C sıfır ve dört yıldız silahı olan Ineffa rahatlıkla geçebildiğin boss'u C altı R beş Raiden Shogun'la geçemiyorsun.
Aa, vurma Selçuk abi.
Veya C sıfır dört yıldız silahla Lauma'nın geçtiği yeri C altı R beş Nahida zor geçiyor. Boss diyor ki buna Lunar Bloom'la vurursan kalkanı hızlı kırılır. Normal Bloom'la vurursan kalkanı zor kırılır diyor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Dövmesin kardeşim.
O yüzden bunun çözümü karakterimi güçlendireyim değil, elimdeki desteği güçlendireyim olmalı. Elinizde her duruma uyacak desteğiniz varsa o durumu brute force ile değil de geçilmesi gereken şekilde geçerseniz daha rahat edersiniz.
üç, dört, iki.
Bir de.
Hem daha fazla karakteriniz olduğu için oyun daha eğlenceli olur. Biliyorum sevdiğiniz karakteri C altı R bir veya C iki R bir almak için wish biriktiriyorsunuz bazen. Ama o karakter C iki R bir olunca kendi destekleri olmadığı için geri kalacak. Şöyle düşünün. C iki R bir bir karakter dört cost oluyor.
O ne demek?
Yani bir karakteri üç kere çıkartman lazım C iki yapmak için. C sıfır, C bir, C iki diye gidiyor. üç. Bir de silahını çıkarttın. Yani dört kere kazanman lazım. Bu dört cost bir şey. Sen o dört cost'u tam olarak takıma harcayıp ve dört yıldız silahla falan, işte event silahları, craft silahlarıyla falan ilerlersen totalde daha güçlü olmuş olursun. Yani şöyle düşünün arkadaşlar.
Bir de böyle düşün.
Flins üzerinden konuşalım. Flins alacaksın. C iki R bir yaptın. Yani dört costluk bir şey yaptın. Yanına da işte hani işte Bennett koydun, Xingqiu koydun. Atıyorum işte başka bir şey koydun falan. Yani dört yıldızlarla ilerledin veya çok eski beş yıldızlardan koydun falan. Karakterin hasarı böyle mi daha iyi olur? Yoksa örnek vereyim işte Flins, Ineffa, işte Columbina, Lauma gibi bir takım yaptın. Hepsinde dört yıldız işte craftlanabilir silahları falan filan var. Takımın total hasarı hangisinde daha yüksek olur? Yeni yapı gereği söyleyeyim arkadaşlar. Belki eski karakterlerde yani dört yıldız takımla bir yerlere gelebilmek mümkün ama yeni takım yapısıyla bu demin söylediğim dört tane beş yıldız karakter artı dört yıldız silahlar bir tane C iki R birden her türlü daha fazla vuracak.
Anladım.
Belki Neuvillette'e C iki R bir alıp işte yanına dört yıldızlar koyup total hasarı yükseltebilirsiniz. Ama yeni karakter, yeni takım yapısında yeni beş yıldız karakterlere ihtiyacınız olacak. İşte böyle arkadaşlar, benim düşüncem bu konuda böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani düşüncem doğru mu, yanlış mı? Sizce bu öngörüm doğru mu? Bu sonuçta bir öngörüdür. Değişebilir, yanlış çıkabilir, doğru çıkabilir. Ben bunu şu anki gördüklerim üzerinden analiz ederek çıkardım. Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Yorumlarda bunu yazarsanız çok sevinirim. Bazen kendi göremediğim şeyler oluyor veya siz yeni detaylar ekliyorsunuz. Hani şey oluyor böyle, Dante haklısın, hatta bir de şöyle bir şey var veya Dante haksızsın, işte şöyle bir şey var diye seviyeli tartışmalara giriyoruz. Seviyeli yorumlar okuyorum. Hoşuma gidiyor. Ama sen çok biliyorsun falan tarzı yorumlara girmeyelim çünkü evet çok biliyorum. Neyse, işin esprisi tabii ki hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz sonuçta. Hani üç ay sonra ne karakteri geleceğini, nasıl olacağını falan filan bilmiyoruz. Şu anda işte zaten gördüğümüz karakterler var işte. Ineffa var, Aino var, Flins var, Lauma var. Bunların üzerinden bir de Nefer var. Bunların üzerinden bir yapı çıkartmaya çalışıyoruz. MiHoYo için en yararlı olacak şeyi yapacağını düşündüğüm için sonuçta firma kendi yararlı şey yapacak. Bunun üzerinden düşüncelerimi paylaşıyorum. Neyse arkadaşlar, bu video böyle. Merak ediyorsanız neden kamera yok diye. Arkadaşlar hala Japonya'dayım. Bir süre daha Japonya'da olacağım. Yakında burada setup kurmaya başlayacağım ve daha güzel şekilde videoları ilerliyor olacağız. Ki zaten biliyorsunuz her gün Dante Tips'e video atıyorum. Ama beni de görmek istiyorsanız arkadaşlar ve Japonya'yı da tabii ki Japon Tozu diye bir kanalımız var. Haftada iki, haftada üç video atıyoruz Japonya ile alakalı.
Böylelikle hem beni görmüş oluyorsunuz hem de Japonya hakkında işte sokak lezzetleri, figürler, anime, ondan sonra dükkanlar, cosplay etkinlikleri, işte yerel lezzetler, tapınaklar falan filan bunları görüyorsunuz. Japon Tozu kanalını da takip ederseniz çok sevinirim bu yüzden. Düzenli olarak videolar geliyor. İzlemediyseniz zaten bir sürü video var. Yemek yerken böyle her öğünde bir tane izleyerek akar yani. Eşimle beraber Aysu ile Japonya'yı geziyoruz arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsınız. Yorumlara yazacak düşünceniz yoksa da sonuna kadar izledim yazmanız bile hoşuma gidiyor. Kanalın işine yarıyor. Böylelikle videoyu sonuna kadar izlediğinizi bana göstermiş oluyorsunuz. YouTube abi de bunu biliyor ve bize diyor ki senin videoların güzel, sen açlıktan ölme. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.